Bir başıma. Kendi gökyüzüm var. Kendi yeryüzüm. Kendi bulutlarım. Kendi bahçemde kendim oynarım. İstersem bir kişi, istersen bin kişi. Gönlümce oyun arkadaşlarım. Bir başıma kalabalıklaşırım. Kendimi kendimle bölüşürüm. Söz verip kendimle buluşurum. Yakınmam yok diye kimsem. Kendimle darılır barışırım. Yalnız geldiğim dünyada nasıl yaşadımsa bir başıma, gün gelip ölünce ölüme de alışırım. Bir başıma.